Kısım 3. Gece gündüzün tarifleri ve zamanları. Ey aziz! Matematik, astronomi alimleri ve hikmet ehlinden olanlar diyorlar ki, gün, güneşin aynı meridyenden peş peşe geçişi arasındaki kalan zaman aralığına denir. İlim adamlarına göre günün uzunluğu, güneşin doğuşu anından batışı anına kadar olan zamandır. Din alimlerine göre ise gün, güneşin ikinci fecrinin doğuşundan başlar ve güneşin battığı ana kadar devam eder. Gecenin ne zaman başlayıp ne zaman bittiği de gündüz için yapılan tarife ve tespit edilen zamana göre tespit edilir. İlim adamları gece ve gündüzü ortalama saatlere ve zaman saatlerine bölüştürmüşlerdir. Ortalama saat, güneşin 15 derecelik bir dönüşü görünen bir hareketle tamamlamasıdır. Bu saatler birbirine eşit oldukları için müstevi yani düz saatler diye de adlandırılabilirler. Zaman saatine göre bir saat gecenin ve gündüzün 12 saatinden biridir. Gecelerin uzun olduğu zamanlar, gece saatleri gündüz saatlerinden daha çok ve uzun olur. Eski alimler, yıldızların ve gezegenlerin hareketlerinde zaman saatini dikkate alırlar. Diğer hesaplar için ise ortalama saati kabul ederler. Ekvatorda gece ile gündüz her zaman için eşit olduğundan ortalama saat ile zamanı saat birbirine müsavidir. Not olarak ekleyelim ki gündüzün 14 saat olduğu bölgelerde zamanı saatin bir saati 70 dakika olarak kabul edilir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.